Tayfun Bey merhabalar.
Merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar herkese.
Güneşli bir güzel İstanbul günündeyiz. Kadıköy'deyiz. Bir parktayız. Çekim yapıyoruz. Sizi gördük burada.
Evet, çok çok keyifli. <laughs> Evet, ben televizyon çekimi için geldim, eee, ve kendi prodüksiyonum ve sevgili Umutcan'ın, eee, prodüksiyonu içinde yine çalışmalarımız var. Eee, birkaç günlüğüne. Eee, İstanbul tabii böyle güneşli yakalamak çok keyifli ama Çeşme'de bildiğiniz üzere yazlık bir mekan. Şimdi tabii, eee, buraya gelmek çok keyifli olsa da ben bir amaç için buradayım. Bu gör-, elimde görmüş olduğunuz enstrümanımı, eee, değerli bir amaç uğruna sevgili Umutcan'ın S M A hastalığı için, eee, açık arttırmayla sevenine bırakacağız. İlginize, alakanıza çok teşekkür ediyorum herkesin. Eee, hem medyanın göstermiş olduğu hem de, eee, yurt dışından ve yurt içinden, eee, arayan insanların göstermiş olduğu, eee, değere layık olmaya çalışmak adına en azından çok teşekkür ediyorum. Eee, güzel bir kampanya oluyor. Eee, çok değerli insanlarla, eee, sohbet ediyoruz. Sağ olsunlar, arıyorlar yurt içi yurt dışı. Eee, güzel gidiyoruz bakalım. Eee, sonucunu ben de, e, merak ediyorum. Eee, tabii ayrılmak, eee, zor olacak. Çok zaman geçirdik. Çok, eee, sevdiğim bir enstrümanım bu alto saksafonum benim. Eee, soprano saksafonumu herkes zaten klipten kaynaklı, özellikle bütün kliplerimde öncesinde ve sonrasında hem alto saksafonum hem sopranom var. Eee, tabii, eee, biz çok zaman geçirdik ama değerli bir amaç olduğu için ayrıca çok mutluyum bu konuda. Sevgili Umutcan'a faydalı olabilecekse ne âlâ.
<laughs> Kimlerle beraber çaldı efendim? Bunun biraz tarihinden bahsetsin.
Eee, bunu birçok, eee, albümde, eee, prodüksiyonda ve kendi albümlerimde çaldım. Eee, tabii bu çalmış olduğum enstrümanı dinlemiş olduğunuz parçalar çeşitli tarzlarda. Eee, genelde kendi, eee, tarzına uyan, eee, parçalarda, daha çok pop parçalarında ve, eee, işte, eee, grup parçalarının olduğu yerlerde icra ettim bu enstrümanı ve, eee, T R T Caz Orkestrası'ndaydım ben on iki sene kadar. Eee, dolayısıyla orada icra edişlerim var. Eee, bu enstrümanla çaldığım güzel parçalarımı, eee, yine eski albümlerimde dinleyebilirsiniz. Eee, ama dediğim gibi hayırlı bir vesileyle bunu, eee, bir sevenime, eee, bırakacağım için de ayrıca mutluyum. Umarım o da, eee, baktıkça beni hatırlar.
Bu, bu kampanya nasıl oluştu? Nasıl gelişti?
Evet, eee, eşimle birlikte bir aile dostumuz vasıtasıyla, eee, Umutcan'la tanıştık. Biz çok sevdik onu. Eee, çok tatlı bir bebek. Onun, eee, yaşamasını, hayata sarılmasını dört gözle bekliyoruz. Eee, tabii bunun için de elimizden ne gelir, nasıl yaparız derken, eee, eşimin yine, eee, ulvi güzel fikriyle, eee, önce nasıl olabileceği konusunda biraz istişarede bulunduk. Eee, bunu açık arttırmayla satmanın en doğru şekilde olacağına karar verdik. Eee, aileyle birlikte, eee, bu çalışmayı yürütüyoruz. Eee, umarım, eee, istediğimiz, eee, gibi, eee, olacak. Eee, ilgilerini, alakalarını hakikaten herkesin çok teşekkür ediyorum. Eee, artık benim bu değerlime, kıymetlime gözleri gibi baksınlar, eee, sahip olacak kişi.
Evet, onun dışında e, hayır işleri dışında nasıl gidiyor?
Evet. Yeni çalışmamız için, eee, çalışmalarımıza başladık. Çok güzel, çok sevilen bir parçayla, eee, geliyorum. Eee, ondan sonra akabinde de hızlı bir parçayla devam edeceğim. Yine kendi parçam. Eee, ben onun da çok sevileceğine eminim. Bakalım, çok güzel bir parça seçtim. Eee, orta tempoda ve hızlı olmak üzere iki tane seçeneğim var. Bakalım, ikisinden birisini seçeceğiz. Ama önce gelecek olan parçayı sanırım çok sevecekler.
Biraz e, mırıldanabiliyor musunuz? Nasıl oluyor?
O zaman sürprizi kalmıyor ama. <laughs> Mırıldanırsam çok bilinen bir eser çünkü.
<laughs>
E, gerekli anlaşmalar, konuşmalar, e, şu anda sözlü olarak yapıldı.
Peki
İşte icraata geçmek üzere altyapısını hazırlıyoruz. Bakalım, şimdi keyifli olacak.
müzik camiasında böyle alıntılar, e, şeyler, hani bu tabiri kullanmayı istemezdim ama bazen haber çalıntılar oluyor.
Yok, rica ederim.
Davalar oluyor. Sizin başınıza geldi mi mırıldanmakta, o yüzden mi korkuyorsunuz?
Ee, yok yok, bu sahipleriyle, sahipleriyle ön görüşme sağlandı. Bu çok sevilen bir parça. Benim tarzımın dışında bir parça, sürpriz.
Evet, o zaman fazla girmeyelim.
<laughs> Umarım çok severler benden. Bunu e, birkaç konserimde icra ettim.
Hı.
E, çok sevildi, çok alkış aldı. E, o alkışlara istinaden e, güzel olabileceğine kanaat getirdik. E, umarım herkes sevecek.
Bir de son dönemde reklam e, jingle'larını da konuşuyorsunuz. Bir, bir alışveriş markasının şeyle.
Evet, evet. Aa, Tabii benim imajımla, eee, orada olmaları, eee, imaj derken klibim zaten bu ülkede bir sene boyunca listede kalmış bir parça olduğu için herkesin tanıdığı, bildiği o zamanın sevilen bir eseri. Eee, dolayısıyla ben de yakın zamanda, eee, yani genç bir kardeşim muhtemelen yerimi alacak. Eee, ama ondan sonrasında, eee, benim olabileceğimi düşünüyorum. Bakalım aradaki fark ne?
Reklamlarda göreceğiz sizi o zaman.
Yakında bence evet.
Peki e,
Yenilerinin, eee, olabileceğini de söyleyeyim. Görüşmeler var. Eee, valla sevenlerimin takdirine bırakacağım. Eee, dolayısıyla ben yenisiyle olmasını da çok arzu ederim tabii ki.
evet.
Yani, eee, aşağı yukarı on beşe yakın, eee, hit parçam ve, eee, ona yakın çok sevilen parçam var. Yani bu eser bir tane değil. Seninle Ölürüm, Affet, Yalan gibi çok değer-, değerli slowlarım, Gün Olur gibi veya Vay Canına, Kendine Gel gibi hit olmuş diğer parçalarımla birlikte eski zaman diliminden bu zamana gelene kadar da Kaşı Keman gibi, Gün Batımı gibi muhteşem parçalarım var. Ee, umarım güzel şeyler olacak.
Bu reklamlarda sizi genç halinizde görmek için mi o genç arkadaşı? Ama siz de yaşlanmıyorsunuz. Yani siz de oynayabilirsiniz.
Projeden bahsettiler. Evet, e, tabii imaj benim imajım olduğu için. Ee, ben sonucunda bana döneceğini düşünüyorum. Sevenlerim bu konuda bastırırlar zaten yakında. Niye görmüyoruz diye devamlı çevirip soruyorlar. Ee, binlerce kişi olduk şu anda. Herhalde, e, yakın zamanda doğru olur.
Peki o zaman güzel bir şarkınızla veda edelim efendim.
Teşekkür ederim. O zaman ben size kanatsız meleğim, yorgun bedenim, sensiz bir tanem, kanıyor yüreğim. Kanatsız meleğim, yorgun bebeğim, sensiz bir tanem, kanıyor yüreğim, çok özledim. Başka bir ton olacak ama. Yine uyku tutmuyor gözlerim, yine geçit vermiyor özlemin, yine, yine dört duvar hasretin. Seni deliler gibi özledim, Yine her sabah olduğu gibi sensiz bir tanem, yorgun bedenim, sensiz bebeğim, paramparça yüreğim, kanatsız meleğim, yorgun bedenim, sensiz bir tanem, kanıyor yüreğim, çok özledim.